Merhaba arkadaşlar, Mektep Eğitim Kurumlarına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle EBOB EKOK'la alakalı sorular çözeceğiz. kırk kilogram ve elli altı kilogram ağırlığındaki iki çuval pirinç ile doludur. Bu pirinçler birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit ağırlıkta torbalara doldurulacaktır. Buna göre demiş, bize iki tane soru sormuş. Torbalar en çok kaç kilogram olmalıdır? kırk kilogram ve elli altı kilogram ağırlığında iki çuval vermiş. İkisini de eşit ağırlıkta torbalara doldurmamızı istiyor. Büyük parçadan küçük parçaya giderken EBOB kullanıyorduk. Bu bir EBOB sorusu. Bakıyoruz, torbalar en çok kaç kilogram olmalıdır? kırk ve elli altının EBOB'unu hesaplıyorum. ikiye böldüm yirmi, yirmi sekiz. İkisini de böldüm. ikiye böldüm on, on dört. ikiye böldüm beş, yedi. İkisini de böldü. Burada e, anlarsınız zaten. Burada artık e, ortak bölenleri kalmadı. Yani bizim EBOB'umuz buradan ne oldu? sekiz. Arkadaşlar bu bulduğumuz sekiz bize ağırlığının ne kadar olacağını gösteriyor. Bulduğumuz sekiz bize torbaların en çok kaç kilogram olacağını gösteriyor. Bu iş için en az kaç torba gereklidir? Ben her birini sekiz kilogramlık torbalara koyacaksam eğer, kırkın içinde sekiz kaç kere var? Bakıyorum beş kere var. Yani beş torbaya ihtiyacım var. elli altıyı sekize böldüğümde yedi, yani yedi torbaya ihtiyacım var. Toplamında da on iki torbaya ihtiyacım var. Geçiyoruz diğer soruya. Eni yüz on iki metre ve boyu yüz altmış metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin kenarlarına ve köşelerine eşit aralıklarla fidan dikilecektir. Bu işlem için en az kaç fidana ihtiyaç vardır? Hemen bir dikdörtgen çizebiliriz. Burası yüz on iki metre, yüz altmış metre. Ee, bizden istediği şey kenarlarına ve köşelerine gelecek şekilde eşit aralıklarla fidan dikilmesi. İkisinde de aralığın eşit olması için benim ne kullanmam gerekiyor? Evet, EBOB kullanmam gerekiyor. EBOB'larını alıyorum. ikiye böldüm, elli altı, seksen, ikisini de böldü. ikiye bölüyorum, yirmi sekiz, kırk. ikiye bölüyorum, on dört, yirmi. ikiye bölüyorum, yedi, on. Artık başka bölenleri kalmadı. iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz kere iki, iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere ikiden on altı. Peki bulduğum bu on altı ne? Arkadaşlar bu bulduğum on altı aralarında olacak mesafe, yani on altı metrelik mesafelerle biz bu fidanı dikeceğiz.
En az kaç fidana ihtiyaç vardır diyor. on altı metre aralıklarla dikileceğini bulduk. Buradan arkadaşlar yüz altmışı on altıya böldüğümde kaç tane fidan dikeceğimi bulabilirim. yüz altmışı on altıya böldüğümde on tane fidan dikebiliyorum buraya. Aynı zamanda karşısına da, çünkü dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. yüz on ikiyi on altıya böldüğümde de yedi, yani buraya da yedi tane fidan dikebiliyorum. Topladığımda da yediden otuz dört fidan dikebiliyorum arkadaşlar. otuz dört fidan. Evet, bir diğer soruda yetmiş iki ve doksan altı metre uzunluklarında iki demir çubuk her biri birbirine eşit en büyük parçalara ayrılmak isteniyor. Her kesim için iki dakika zaman harcanıyor. Buna göre iki demir çubuğu bölmek için kaç dakika zaman harcanır? Arkadaşlar ilk cümleden de anlaşıldığı gibi iki demir çubuk her biri birbirine eşit en büyük parçalara ayrılmak isteniyor diyor. Yani bu bir EBOB sorusu. Ne yapmam gerekiyor? Öncelikle her birini kaç parçaya böleceğimi bulmam gerekiyor. Daha sonra zamanı hesaplayacağım. yetmiş iki ve doksan altının EBOB'larını hesaplıyorum. ikiye böldüm otuz altı, kırk sekiz, ikiye böldüm on sekiz, yirmi dört, ikiye böldüm dokuz, on iki, ikiye böldüm altı, üç, üçe böldüm bir, iki, ikiye böldüm bir. Tamam. iki çarpı iki, iki, üç, iki kere iki, dört, dört kere iki, sekiz, sekiz kere üç, yirmi dört. Peki buldum, bu yirmi dört nedir? Bu yirmi dört arkadaşlar demir çubuğum yetmiş iki metre ise yirmi dört metrelik parçalara böleceğim. yirmi dört metrelik parçalara böleceğim. Yani yetmiş ikiyi yirmi dörde böldüğümde burada üç parça elde etmek istiyorum. Aynı şekilde doksan altı metrelik çubuğu da doksan altı metrelik çubuğu da dört parçaya bölmek istiyorum. üç parça olması için arkadaşlar burada iki kesim yapmam gerekiyor. dört parça olması için burada üç kesim yapmam lazım. Yani toplamda arkadaşlar beş kesim yapıyorum ve her kesim için iki dakika zaman harcıyorsam beş ile ikinin çarpımından on dakika zaman harcarım.
Bize bu soruda X ve Y'yi vermiş, olduğuna göre diyor X ve Y'nin EBOB'u kaçtır diyor arkadaşlar. Bu tarz sorularda EBOB'u istiyorsa eğer e, ortak olan asal sayılardan kuvveti en küçük olanı alacağım. Ortak olan asallardan kuvveti en küçük olanı alacağım. Yani ikisinde de iki ortak, iki çarpanı ortak. İkisinde de ortak olan iki üzeri bir. İkisinde de üç çarpanı ortak, kuvvetlerinden en küçüğü iki, üç üzeri ikiye aldık. İkisinde de yedi çarpanı ortak, kuvvetlerinin en küçüğü bir, yedi üzeri bir. EBOB bu şekilde hesaplanıyor. Diyelim ki şıklarda bu yok. O zaman e, çarpımın cevabını bulacağız. iki üzeri bir, iki yapar. üç üzeri iki, üç kere üçten dokuz, yedi üzeri bir, yedi. Çarptığımızda da arkadaşlar yüz yirmi altı gelir. EBOB'ları yüz yirmi altı çıktı. İki çalar saatten birincisi on saatte bir, ikincisi on beş saatte bir çalıyor. İki çalar saat birlikte çaldıktan en az kaç saat sonra tekrar birlikte çalar diye soruyor arkadaşlar. Burada bakıyoruz, e, ikisini ayrı ayrı vermiş. Zaten bahsetmiştik, bu şekilde saatli sorularda ekok kullanıyorduk. Birincisi on saatte bir, ikincisi on beş saatte bir çalıyor. İki çalar saat birlikte çaldıktan en az kaç saat sonra tekrar birlikte çalar? Bu arkadaşlar ekok sorusudur. O zaman on ve on beşin ekokunu hesaplayalım. ikiye bölüyorum beş, on beş, üçe bölüyorum beş, beş, beşe bölüyorum arkadaşlar bir, iki, üç ve beşin çarpımından iki kere üç altı, altı kere beş otuz. Yani otuz saat sonra birlikte çalarlar. Bu tarz sorunun ekoku da var arkadaşlar. Ekokunda da e, ortak olmasına gerek yok ama ortaklardan da en büyük kuvvetlisini alacağım. Yani ekok A, B, ikisinde de iki çarpanı var. En büyük kuvveti olan iki üzeri beş. İkisinde de üç çarpanı var. Büyük olan üç üzeri üç. Burada beş çarpanı var. Burada yok. Ama ben yine de bunu alıyorum. beş üzeri bir. Ekokumuz bu. Bu soruda da arkadaşlar A'yı yirmi bire böldüğünde üç kalmış. A'yı on ikiye böldüğünde üç kalmış. Yukarıdaki bölme işlemlerine göre A'nın en küçük doğal sayı değeri nedir diye soruyor. Şimdi dikkat ederseniz ikisinde de üç kalmış. Yani ben yirmi bir ve on ikinin katını bulabilirim aslında. yirmi bir ve on ikinin katını alıp ortak en küçük katını alıp, çünkü A'nın en küçük değerini istiyor. En küçük ortak katını alıp ona üç ekleyeceğim. Bir bakalım. yirmi bir ve on iki.
ikiye bölüyoruz altı bölünmedi. ikiye bölüyoruz üç bölünmedi. üçe böldük bir, yedi, yediye böldüm bir. Çarptığımızda seksen dört bizim cevabımız değil. Çünkü seksen dördü de yirmi bire böldüğümde tam kalıyor. on ikiye böldüğümde de tam kalıyor. Bizden üç kalmasını istiyor. Demek ki arkadaşlar burada üç fazla. A'mız üç fazla. seksen dörde üç eklediğimde cevabımız seksen yedi. Çünkü seksen yediyi yirmi bire böldüğümde de üç kalır. seksen yediyi on ikiye böldüğümde de üç kalır. on santim ve on iki santim uzunluğundaki kalemler aynı hizadan başlayacak şekilde uç uca ekleniyor. Kalemlerin diğer uçları da ilk kez aynı hizaya geldiğinde toplam kaç kalem kullanılmıştır? Kalemlerin diğer uçları da ilk kez aynı hizaya geldiğinde, yani yan yana kalemleri koymuş, ne yapıyor? Aynı hizaya gelmesini istiyor. O zaman bizim burada ne yapmamız gerekir? Ekokunu hesaplamamız gerekir. Çünkü ikisinin de aynı uzunlukta olmasını istiyorum. on ve on ikinin ekokunu hesaplayalım. ikiye böldük beş, altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bir, beşe böldük bir. Buradan ekokumuz altmış geliyor. Yani arkadaşlar altmış santimetre uzunluğunda olacak. Buraya kadar altmış santimetre uzunluğunda kalemler geliyor. Peki kaç tane kalem kullanmış oluyoruz? Ee, uzunluk eğer altmış santimetre ise altmışı ona böldüğümde on santimetrelik kalemlerden altı tane kalem kullanıyorum. altmışı on ikiye böldüğümde beş tane kalem kullanmış oluyorum. Toplamda da on bir kalem kullanmış oluyoruz. Ecem ve Murat kendilerine yeni birer telefon almıştır. Ecem ve Murat'ın peşin ödemelerinden sonra taksitle ödedikleri toplam tutarlar eşittir. Telefon ödemeleri yandaki gibi olduğuna göre iki telefon için ödenen toplam para en az kaç liradır diye sormuş. Bakıyoruz, peşin tutar altı yüz, Murat'ın peşin tutarı bin yüz, Ecem aylık taksidi yüz elli, Murat'ın aylık taksidi yüz on. Arkadaşlar burada Ecem ve Murat'ın peşin ödemelerinden sonra taksitle ödedikleri toplam tutarlar eşittir diyor. Yani yüz elli ve yüz on ödediklerinde toplam tutar eşit olacak. Burada ikisinin de eşit olduğu noktayı bulmak için neyini bulmamız gerekiyor? Ekokunu bulmamız gerekiyor. yüz elli ve yüz onun ekokunu hesaplamam gerekir. Burada kısa bir yöntem yapacağım arkadaşlar. İkisi de ona bölündüğü için kısaca ona bölüyorum. Sıfırlardan kurtulup daha kolay e, bulayım cevabını.
Tekrar üçe bölüyorum. beş, burası on bir. beşe böldüm bir. Burası bölünmedi. on bire böldüm bir. Evet, şimdi bunların hepsini çarpıyoruz. on çarpı üç çarpı beş çarpı on bir. Ee, buradan cevabımız bin altı yüz elli geliyor. Yani bu bulduğumuz ne arkadaşlar? İkisinin de toplam taksit tutarı. Şuraya T L yazalım. İkisinin de toplam taksit tutarı. Toplam taksit ikisi de bin altı yüz elli lira ödüyor. Peki iki telefon için ödenen toplam para en az kaç liradır diyor. O zaman Ecem'in telefona ne kadar verdiğini hesaplayalım. Yani bin altı yüz elliye peşin ödediği parayı ekliyorum. iki bin iki yüz elli. Bu Ecem'in bin yüz ile de bin altı yüz elliyi topladığımda da iki bin yedi yüz elli. Bu da Murat'ın ödediği tutar. Bize ikisinin toplam tutarını soruyor. Bu yüzden bulduğumuz sayıları da topluyoruz. iki bin iki yüz elli. Topladığımda arkadaşlar beş bin lira geliyor. Yani e, cevabımız beş bin. İki ayrı ülkeden on sekiz ve yirmi bir kişilik iki öğrenci grubu bir gezi için ülkemize geliyorlar. Süper. Bir odada sadece aynı ülke öğrencilerin barındırılması ve her odada eşit sayıda öğrenci olması isteniyor. Bu öğrenciler için en az kaç oda ayrılması gerekir? Bir odada sadece aynı ülke öğrencilerinin barındırılması ve her odada eşit sayıda öğrenci olması isteniyor. Arkadaşlar bunları kaçarlı kaçarlı odalara koymam gerekiyor. Ee, bunu bulmak için EBOB kullanmam gerekir. on sekiz ve yirmi birin E B O B'unu hesaplayacağız. Bir odada kaç kişi olduğunu bulmak için. ikiye bölüyorum dokuz, yirmi bir. üçe bölüyorum üç, yedi. EBOB olduğu için işaretledim. İkisini de ortak böldü. üçe böldüm bir, yedi, yediye böldüm bir. Yani bir odada arkadaşlar üç kişi kalmalıymış. Bize kaç oda olduğunu soruyor. on sekizi üçe böldüğümde altı oda olması gerekir. yirmi biri üçe böldüğümde burada da yedi oda olması gerekir. Yani toplamda on üç oda olması gerekir. yüz seksen metre ve iki yüz seksen metrelik iki yolun her iki kenarına eşit aralıklarla sokak lambası dikilecektir. Yolların başında ve sonunda birer sokak lambası olması şartıyla bu iş için en az kaç direk, yani kaç sokak lambası gerektiğini soruyor. Arkadaşlar eşit aralık olacağı için bizim yüz seksen ve iki yüz seksenin e, E B O B'unu hesaplamamız gerekiyor. Aynı mesafe olmalıymış. O zaman yüz seksenin ve iki yüz seksenin E B O B'unu hesaplayalım. Yine az önce yaptığım gibi kısa yoldan ikisinde de sıfır olduğu için arkadaşlar, yoksa çok fazla bunu kullanmıyoruz.
Ee, yanlış çıkabilir çünkü. İkisinde de sıfır olduğu için ikisi de ona bölünür deyip on yazdım ve işaretledim. EBOB'u kullanmam gerekiyor. İkisini de ikiye bölüyorum. dokuz, on dört. Ee, bakıyorum ikiye böldüm yedi, dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir, yedi. Başka da ortak bölenleri yok. Yani buradan EBOB'ları ne çıktı arkadaşlar? iki çarpı ondan yirmi geldi. Peki bu bulduğum yirmi ne? Arkadaşlar bu yirmi, yirmi metre aralık. Yani sokak lambalarının aralarındaki mesafe. Şimdi şöyle yapalım. Burası yüz seksen metre. İlk e, sokak lambasını buraya diktik. Aralarında yirmişer metre olarak diktiğimde arkadaşlar e, toplamda dokuz tane olduğunu düşünebilirsiniz. Ama en sondaki lambayı unutmuyoruz. O yüzden şöyle yazalım. yüz sekseni yirmiye böldüğümde dokuz ama en sondakini unutmuyorum. O yüzden burada on tane lambaya ihtiyacım var. Aynısı iki yüz seksen için de geçerli. iki yüz sekseni yirmiye böldüğümde on dört tane lambaya ihtiyaç olduğunu bulabiliriz. Ama sondakini de eklemem gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden burada da on beş tane direk olması lazım. Yani topladığımda cevabım yirmi beş geliyor.